Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Granny normal moddan kapıdan kaçmaya çalışacağız arkadaşlar. E, bu sefer m, geçen günkü Granny attığım video arkadaşlar. E, şeydi arkadaşlar, neydi? O eski Granny'ydi arkadaşlar. Daha bir nokta on yeni çıktığı sürüm. Bu da şey. Ben ilk önce ekstra modda bitirmeye çalışmıştım arkadaşlar. Hatta ilk kolaydan başlayalım. Normal normal gidelim arkadaşlar. Bunun videosunu da atacağız arkadaşlar. Şimdi başladık arkadaşlar. Evet, başladık. Ve birinci gün. Tam söylediğim gibi çıksaydı da tam iyi olacaktı arkadaşlar. Evet, başladık. Şuradan bir tadımdan bir kitap ver ya. Vermedi, ayıp etti. Hadi bakalım. Saçma ne olmuş ya. Ay. Ekstrem modda oynadığım için çok alışık değilim arkadaşlar. Ekstrem modda, ekstrem modda gibi oynuyorum şimdi, öyle hissediyorum arkadaşlar. Koş koş koş. Allah. Elime buradan neyse. Şunu şuraya koyalım. Koyayım arkadaşlar. Evet. Neyse, bir an yapalım ya. Bir şey çıkmadı. Tamam, iyi, güzel bir şey çıkmadı. Düş. Ana. Düştük. Şurada bir şey ver. Bir tadından bir şey. Vermez ki, niye versin, adam değil çünkü. <laughs> Şimdi ben ses çıkaracağım bu Granny'e. Biz bir tadından arkadaşlar, bir tadından aşağıdan bir şey versin. Vermesi gerekti zaten. Bir weapon key. Ver, eğer bir şey verseydi. Adam gibi adam diyecektim ki. İyi ki vermiş çünkü arkadaşlar. Ee, burada buraya şey atıp Granny'yi öldüreceğiz. Ve başlayalım. Hmm. Allah! Geliyor. Ekstrem modda bir hızlı geliyordu arkadaşlar. Çok korkunçtu. Uy, o hızlı.
Eee, kapıyı açtım. Ya ben ne yaptım ya? Ne yaptım ya? Neyse şimdi aşağı gidiyoruz. Speedrun arkadaşlar, speedrun ya. Arkadaşlar normalde ben kolay, zor, kolay, normal ve zor modda bitiriyorum arkadaşlar. Video yaptığımda olmuyor arkadaşlar. İlk aşağıdan gelme tadın, tadından vermiş olursun Granny. Eski Granny'de şuradan bir tane çekiç çıkmıştı. Değişik bir şey yani. Evet. Granny gelsin ki tadından olsun arkadaşlar. Yukarıdan geliyor. Aslında nereden geldiğini de anlamıyorum ki. Aha geldi geldi. Ya. Aha gördü. Ya Granny ben seni bir gram beklemem. Sana söyleyeyim. Aa ne ara görünmedin ya? Hızlıca geçelim arkadaşlar. Kayıt dört dakika oldu şimdiden ya. Koş. iki. E, iki nedir diyorsanız arkadaşlar. Hani şu kanalizasyon şey var yani şu örümcek kafalı kadın. İki tane kutu var ya arkadaşlar. İki e, e, şey konuşamıyorum ya. Kaç. Hatta koş. Evet arkadaşlar geldik şu an. O Granny oradan gitmişken biz şuraya gidelim. Tamam shotgun'ı yapıyoruz. Granny.
Bak.
Ya Granny. Heh, Granny gidiyor. Git. Granny sen uslu uslu git. Biz güzelce. Ana. Kaç. Kaçın.
Ana görmedi. Gir. Ya Granny ya. Heh. Bir variloto ne ya? Granny sen uslu uslu git. Biz oyun oynayalım. Evet. Bu seferki adam olup koymamış. Anam. Hadi buraya ses çıkarayım. Ya. Anam kaç. Geliyor geliyor. Üf, çok korktum ya. Hadi git Granny, git Granny. Evet. Ya ne oluyor ya? Heh. Bir, bir, bir dakika arkadaşlar. Ölsün biz keyfimize bakalım. Öl Granny artık. Bir playhouse. Ay iki dakika. Güzel. Şimdi oradan da bir çekiç versin. Heh, kitap da orada. Tamam. Çok iyi. Ha, oradan girebiliriz. Araba parçası işte bu. Tadından verdi arkadaşlar. Ne oluyor ya? Normalde hiç kasmaz. Ama şimdi bir kasası geldi. Kasası geldi. Konuşamıyorum ya. Açalım. Evet. Aynen aynen. Hadi. Hızlan hızlan. Ya.
Aynı odayı paylaşacak olsaydın ona öncelikle hangi konuda titiz olmasını söylerdin diye sorduk. A. Düzenli olmak, B. Gürültü yapmamak, C. Temiz olmak, D. Erken yatmak. Hangisini söylemek?
A şıkkını söylüyorum.
A dediniz. Bizler cevabı biliyoruz.
Hayır ya.
Bakalım stüdyodan doğru cevap çıkacak mı? C. Temiz olmak demiş. Peki. Metin Bey, Öyküme akşam yemeği yapma görevi sana verilse ne pişirmeyi tercih ederdin diye sorduk.
Gelme. Gelme.
Sizce ne cevap vermiştir? A. Balık yemeği, B. Börek, C. Tarhana çorbası, D.
Geliyor.
Makarna.
Yani çocukluğumdan beri tarhanaya bayılırım. Kahvaltıda yani önüme ne zaman koysanız yer.
Anam.
Yani tarhana dedim ama balığı deseler
Ha, ooo.
yemek, yemek olarak muhtemelen balık demem gerekiyor.
Granny hadi gel. Gel. Aha çok. Hatta ben buraya bir bakarım.
Balık çeker mi?
Yokmuş bir şey. Oo Granny.
Olacaktı.
Balık.
Güzel.
Hiç beklemem Granny.
Biraz turkuaz takımla ilgili soruları merak ettim ve turkuaz takımın ilk sorusu geliyor Berkan Bey.
İyi.
Asaf'a ailem izin verse yapmak isteyeceğin ilk şey ne olurdu diye sorduk. A. Daha geç yatardım. B. Yüksek sesle müzik dinlerdim. C. Kedi sahiplenirdim. D. Abur cubur yerdim.
Bir saniye, buna gerek yok.
Ben B şıkkı abur cubur diyorum.
Ya hayır ya.
Muhtemelen abur cubur yerdim demiş.
Bakalım biz o cevabı biliyoruz ama siz biliyor musunuz? C.
İşte bu.
Kedi sahiplenirdim demiş.
Çok güzel. Kedimiz de var aslında ama e,
Daha çok kedi istiyordu.
birkaç tane var.
Evet Berkan Bey, ikinci sorumuz geliyor.
Ananı.
Asaf'a kahvaltıdaki olmazsa olmaz yiyecek hangisidir diye sorduk.
Gel Granny. Gel tuvalet. Tuvalet gel.
A. Omlet, B. Tahin pekmez,
Hu hu hu. Granny ya. Çok
hangisini söylemiştir?
Tahin pekmez noktasında muhtemelen karar vermiştir diye düşünüyorum. O yüzden B şıkkı tahin pekmez diyorum.
Bakalım B mi? A. Omlet demiş.
Aa, omlet. <laughs> Çok şaşırdım.
Şimdi sırada trafik sorularımız var. Evet. Öykü. Birinci trafik sorun geliyor. Karşıdan karşıya geçerken
Aynen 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 aynen.
A. Sağ, B. Sol, C. Ön, D. Arka. Sağ taraf diyor. A diyorsun. Evet. Bakalım doğru cevap mı? B. Sol olacaktı.
Biraz karıştırdık galiba. İkinci trafik sorumuz geliyor. Aşağıdakilerden hangisi yolda yürürken cep telefonu ve müzik çalar gibi aletleri kullanmanın tehlikeli olmasının sebeplerinden biri değildir?
Oh.
Dikkat dağıtır. B. Kazalara sebep olabilir.
Gel buraya. Gel buraya.
Yürümeyi zorlaştırır.
Ya Granny sen gelene kadar ben pizza yaparım.
C. Veya sınırlı uzaklıklara kadar
Pizza. Chucking plier. Tuvalet pliers.
Doğru cevap.
Dance.
Senin adın ne? <laughs>
Gel.
Güzel. Asaf
Gel Granny.
Onun da e, trafik sorularına geçelim mi?
Asel gel.
Olur.
Gel babanın yanına.
Ahmetciğim. Evet. Hazır mısın? Hazırım.
Granny.
Hangisi karayollarında geçmek isteyen yayaların yapması gereken hareketlerden biri?
Granny neredesin? Gel. Gel küçük küçük gel küçük küçük. Gel.
A. Aniden yola inmek. B. Yeşil ışığı beklemek.
Al.
C. Araçların arasından geçmek. D. Koşarak.
Kolay ya, kolay ya.
B diyorum. Ben yeşil ışığı beklemek. B diyorsun. Bakalım doğru cevap mı? Yeşil ışığı beklemek. Aşağıdaki seçeneklerden hepsi ile aynı anda karşılaşılması durumunda hangisine öncelik verilmelidir? A. Polis talimatlarına, B. Trafik ışıklarına, işaretlerine, D.
Evet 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 evet. Geliyoruz.
Trafik kurallarına. B diyorum.
Ve işte bu.
Diyorsun. Bakalım doğru cevap mı?
Geldik.
Polis talimatlarına olacaktı.
Aha.
Önce polislerin talimatlarına uymamız gerekiyor değil mi? İlk öncelik onlar.
Gel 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 gel.
Evet.
Kayıt on dört dakika olmuş. Nerede ya?
Öğrenelim.
Aa, çok korktum ya.
Etabımız
Korkudan az kalsın geberip gidecektim.
kırmızı takım bir soru bilerek puanın sahibi.
Ah, korkuyorum. Ne oluyor bana?
Bir soru bilerek beş puanın sahibi oldu.
Aa, niye böyle ya bu?
Yani söz konusu. Eşitliği var ama
Ah, çok çok yavaş gelir. Evet. Granny seni burada... Ay Granny diyorum ya. Bu örümcek. Sevgili örümcek. Oh. Burada deli. Kaç.
Evet, ne yazık ki son
Yaş. Bay bay. Hadi hadi.
Abi bak bunu baksana.
Neyse neyse. Bir saniye bir saniye dur.
Bak.
Aha. Buradan bir Master Key verse çok iyi olacak arkadaşlar.
Baba bana bak.
Şu an çok iyi seriyiz arkadaşlar. Yani ben diğer YouTuber'lar gibi.
Seni
Allah çok yavaşsın Granny. Ay Granny diyorum hala ya. Evet. Devam devam.
Dur kızım.
Buradan gelme.
Beşinci
Oo. Ya tamam, ben buradan girdim. Evet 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 evet. Ya ben burayı açmamıştım doğru ya.
Hareket etmeye devam ediyor.
Evet evet hadi gidiyoruz gidiyoruz.
Ortaymış.
Oh. Boyun ağrısı six seven.
Ben neresi?
Ne yaptım ya şimdi ben? Hadi ba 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 ba. Aha geldi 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 geldi. Bap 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 bap.
Son parça kaldı.
Siz Granny. Tuvalet Granny. Çirkin Granny. Hadi bay bay Granny. Çok konuşma da ayağımı yersin. Yerisini. Evet. Evet.
Sessiz
Evet arkadaşlar bir saniye.
Evet, şimdi bakalım ama
Ha buradan kod. Bir saniye, kod buradan ver, verir mi? Vermedi.
Berkan Bey ve Asaf yanımda. Çok hazır bir
Ha çekiç çekiç. Çekiç doğru ya.
Sakın süresini başlatıyorum. Ee,
Evet, sağ, sol.
kesinlikle
Değil.
Evet.
Sol köşe.
Sol köşe.
Açmış mıydım? Hatta tazeli taze taze bakmıştım. Yok ya, doğmamıştır ya, imkanı yoktur ya. Değil mi ya?
Ha, evet, kesinlikle. Değil.
Oturtalım baba.
Oturttum. Tamam.
Gel buraya. Gelmen gerekiyor yoksa seni öldürürüm.
Yukarısı.
Şimdi aşağıya bakacağız.
Bunu e, en üst sol.
En üst sol.
Hadi ya.
Şöyle
Hiçbir şey yapamadım şu ana kadar ya.
Oturttum.
Ve sol köşelerimiz.
Galiba sol tarafı harika.
Bilemezsin.
Sağ tarafta mı?
Of, şarkıya ben de katılmayacağım ya.
Oturt baba.
Tamam.
Bunun altında Playhouse.
Çok güzel.
Şimdi e, bunu
Evet.
Burada Special K var.
Yan köşe.
hı hı.
Sağdan.
Diğer parçaları da istersen. Bunu e, orta yukarı kazanımızın
Harika.
Tamamlandı.
Sağ, sağ.
İki parça.
Sağ.
Kaldı. Hadi son iki parçamızı çıkartalım.
Hadi. Olsun olsun.
Oraya.
Süper.
Ve yan çevir.
Çok
Ve süremiz bitti. Ve gözlerimizi açalım.
Aa, süper. Harika.
Nasıldı?
Süper. Çok güzel bir resim. Çok heyecanlıydı. Gerçekten.
Evet, hadi hadi hadi.
Evet.
O zaman öğrenelim mi? İki dakika otuz saniye.
Yine de güzel bir e, süre diyebiliriz yani.
Peki.
Ortalamanın ortasındayız.
Öğrenelim mi puan farkları?
Evet, bir bakalım.
O zaman puan durumumuzu öğrenmek için kırmızı takıma bir araya geliyoruz. Evet, yapboz etabının sonuçlarını açıklıyorum. Kırmızı takım siz yapbozu iki dakika dokuz saniyede tamamladınız.
Dur kızım. Dur. Ben televizyonu açayım. Açayım.
Ya Granny! <gasps> Aa, inanamıyorum.
İki sıra geriden başlayacak.
Bilerek yap. Onu yemin ederim ki bilerek.
O zaman Varilato pistine geçiyoruz.
O. Neyse.
Sevgili Varilato izleyicileri, yanımda motor sporları camiasının ileri sürüş teknikeri eğitmeni Volkan Arısoy var. Volkan Bey yarışmacılarımıza sürüş eğitimlerini vererek pistte güvende olmalarını sağladı ve şimdi hazırsak Varilato pist yarışı başlasın.
Ya bu ne?
Puanı olan bazı görevler ve engeller var.
Buraya girmem. Arkadaşlar şimdi buraya girmemin sebebi attım.
Engelle karşı karşıya gelecekler.
Allah.
Daha sonra ise birinci balon aşamasını geçip başka engellerle
Granny görmeye imkan yok. Buradayım.
üçüncü balonun da başarıyla tamamladıktan sadece küçük bir balon aşaması kalacak.
Ananı gitti.
Pisti en hızlı şekilde bitirebilmeleri için aileleri onlara fırsat
<laughs> İşte bu. Arkadaşlar görüşürüz. Diğerki videoda ee, yeniden oynayacağım. Hadi bay bay, görüşürüz arkadaşlar. Seviyorsunuz, bay bay. Evet. Aa, kapatamadım kaydı. Neyse bay bay. Allah.